Şimdi benim bir yardıma ihtiyacım var. Bilen arkadaşlar beni bilgilendirirse çok sevinirim ya. Bu ESA olayı bu motosiklette nasıl çözülüyor abi? Ben 3 sene oldu motosikleti alalı ama hiç kullanmadım açıkçası. Şimdi forumlarda falan okuduğum kadarıyla önce diyor çalıştır. Sonra diyor buradan şu tuştan bir kere basıyoruz. Bir daha basıp tutarsan diyor bunun değişmesi lazım diyor. Şurada bir yükleme ayarları çıkıyormuş. Ama bende bir türlü olmuyor yani. Sport mod, normal mod, konfort moda geçiyor ama basık tuttuğumda asla o moda gelmiyor nedense. Yani ben mi beceremiyorum bu ESA'yı kullanmayı bilmiyorum. Ya da bu motosikletin modelinde mi yok? 2007 model benim motorum.